Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, yine bir aşk ritüeli anlatacağım. E, çok kolay ve çok etkili bir ritüeldir bu. Bu ritüeli akşam saatlerinde yapmanız, hatta böyle gece on iki civarında yapmanız daha etkili olur. Bir tane kırmızı kurdale alıyorsunuz. E, bir metre civarında olsun bu kurdale. Çok kalın olmasın. Bu şekilde çok güzel. Ee, sonra bu kurdaleyi elinize e, alıyorsunuz ve kurdaleye bakarak arzu ettiğiniz o kişiyi hayal ediyorsunuz. Ee, bu ritüeli e, hoşlandığınız, sevdiğiniz kişiyi hayatınıza çekmek için, e, ilişkinizin şifalanması için, ilişkinizdeki o aşkın artması için, evliyseniz e, evlilikteki aşkın artması için, e, ilişkilerdeki o sorunların, engellerin ortadan kalkması için e, yapabilirsiniz. Çünkü burada e, niyetleri de siz belirleyeceğiniz için ona göre niyet edebilirsiniz. Ben size birkaç tane örnek niyet cümlesi söyleyeceğim zaten. E, ona göre niyetlerinizi oluşturabilirsiniz. Kurdaleye e, bakarak onu hayal ediyorsunuz. Onun gözünü, kaşını, boyunu, yüzünü, işte e, onu e, hayal ediyorsunuz, imgeliyorsunuz. Ondan sonra da bu söyleyeceğim cümlelere benzer niyetler söylüyorsunuz. Mesela işte aşka inanıyorum, aşkı çekiyorum, aşk bana mucizelerle gelir. İşte ismi Ali olsun, Ali ile e, aşkı anlayış ve uyum içinde yaşıyorum. Hayallerimin aşkını bağlıyorum gibi niyet cümleleri söylüyorsunuz. İşte e, Ali ile aramızdaki kırgınlık, küskünlük geçti. E, Ali bana büyük bir aşkla geri geldi. E, çok güzel bir ilişkimiz var. E, çok güzel bir evliliğimiz var. Bunların hepsini söyleyebilirsiniz. Daha sonra oldu, oldu, oldu deyip bir tane düğüm atıyorsunuz. Niyet cümlelerinizi yazmanızı tavsiye ederim. Çok daha rahat olur bu. İlk önce düşünün ve niyet cümlelerinizi söyleyin. E, niyet cümlelerinizi bir kağıda yazın. Ondan sonra da e, bu niyet cümlelerini düğümleri atarken söyleyin. E, bir tane düğüm attıktan sonra yanına geliyorsunuz ve e, tekrar aynı niyet cümlelerini söylüyorsunuz. Bu çok önemli. Mutlaka aynı niyet cümleleri olsun.
Aşka inanıyorum, aşkı çekiyorum, aşk bana mucizelerle gelir. Ali ile aşkı anlayış ve uyum içinde yaşıyorum. Hayallerimin aşkını bağlıyorum. Oldu, oldu, oldu deyip bir tane daha düğüm atıyorum. Şimdi bu tarafa geçtim. Şimdi yine aynı cümleleri söylüyorum. Aşka inanıyorum, aşkı çekiyorum. Aşk bana mucizelerle gelir. Ali ile aşkı anlayış ve uyum içinde yaşıyorum. Hayallerimin aşkını bağlıyorum. Oldu, oldu, oldu. Ve düğüm atıyorum. Şimdi bir tane daha buraya atıyoruz. Aşka inanıyorum, aşkı çekiyorum. Aşk bana mucizelerle gelir. Ali ile aşkı anlayış ve uyum içinde yaşıyorum. Hayallerimin aşkını bağlıyorum. Oldu, oldu, oldu. Bağladım. Şimdi bu tarafta sıra. Aşka inanıyorum. Aşkı çekiyorum. Aşk bana mucizelerle gelir. Ali ile aşkı anlayış ve uyum içinde yaşıyorum. Hayallerimin aşkını bağlıyorum. Oldu, oldu, oldu. Evet. Şimdi burayı da bağladım. Şimdi sonuncuya geldik. beş tane bağladık. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi altıncıyı bağlarken birbirine bağlayacağız. Yani burayı böyle yuvarlak yapacağız. Şöyle tutuyorum. Aynı cümleleri söylüyorum. Tekrar. Aşka inanıyorum. Aşkı çekiyorum. Aşk bana mucizelerle gelir. Ali ile aşkı anlayış ve uyum içinde yaşıyorum. Hayallerimin aşkını bağlıyorum. Oldu, oldu, oldu. Ve son düğümümü de atıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane oldu. Sonra bunu Toprağa gömüyorsunuz. Bunu akşam yapacağınız için hemen gömmek zorunda değilsiniz. Sabah da gömebilirsiniz. E, toprağa gömün. Bu e, saksı toprağı olmasın. E, dışarıda, hatta evinizden uzakta bir toprağa gömün mümkünse. E, birazcık da derin açarsanız harika olur. Ama dediğim gibi bunu e, evdeki bir saksının içine gömmeyin. Mutlaka dışarıya gömün. O bütünün o enerjisini alsın çünkü. Ve e, gömerken de mutlaka e, niyetlerinizi tekrar söyleyin. Bu söylediğimiz cümleler var ya, hatta onları söyleyin ve ondan sonra gömün. Hepinize şifa olsun.